Alo, iyi günler.
İyi günler. Ee, şey Truva'dan.
Mehmet
Evet, evet, evet.
Mehmet Başıbüyük ile görüşecektim.
Evet benim.
Truva asistanlık hizmetlerinden aramaktayım. Görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır.
Anladım.
Bir yıl boyunca, bir yıl boyunca geçerli olacak full asistan hizmet paketi satın almaktasınız. Paketinizin hizmet bedeli üç yüz yetmiş beş T L olup yönlendireceğiniz kartınızdan yüz yirmi dokuz nokta altmış altı dolar bazında çekim yapılacaktır. Bu işlemi tek çekim olarak onaylıyor musunuz?
Ee, evet onaylıyorum.
Ödemeyi yapmak için yönlendireceğiniz kartın yasal sahibi siz misiniz?
Evet benim.
Bu ödeme işlemi kendi rızanız doğrultusunda gerçekleştirilecek, doğru mudur?
Evet doğru.
Hangi bankanın kartıyla ödeme yapacaksınız?
Ee, Vakıfbank.
Sö- e, kartınızın ön yüzünde bulunan on altı tane numaralarının teyidini sağlar mısınız?
Efendim anlayamadım.
Kart numaralarınızın teyidini sağlar mısınız Mehmet Bey?
Ee, o zaman size kart numaramı söylüyorum.
Buyurun.
Ee, kaydettiniz mi acaba numarayı?
Evet beyefendi, kaydettim.
Peki kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.